Abi her gün bir tane alacağım. En son çok paketini aldım. Yani ağır, uğraşmak istemiyorsun yani. Evet. <laughs> Koskocaman ya. Bana da bir tane ver. Hayır sana. bu benim kızım. Hadi bir tane hayır, ver. Hayır. Hadi, hayır. Olur. İyi. Tamam. Abi tamam. aslında önemli. şöyle bir oyun oynayalım. Tamam. Ee şu Sağla. Hangi dondurma? Mazlı. Üç. Abi bir sen bir ben bir sen bir ben yapacağız öyle beş kez öyle gidecek aynı maç gibi düşün tamam mı tamam şöyle ilk önce gözüm kapalı abi şimdi çekiyorum bir tane renk söyleyeyim. Kırmızı diyorum. Tamam. Ne oldu? Beyaz. Beyaz ve kırmızı arasında kaldı. En çok çıkanlar. Yeşil. Yeşil. Yüzde yüz yeşil. Çok önemli. Hayır hayır. Sen bir söyledin onu çıkartacağım. Yok. Öyle değil. İki <laughs> mi? Ver, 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 ver. Hayır, sıra sende. Şimdi çek bakalım. Hayır, geri al. Açık renklerden gideceğim. Sarı diyorum. Al, görmüşsün. Yes! Evet, şimdi ördüm ben. Şuradan, şuradan bak. Yeşil, turlu, sarı. Sarı diyorum. Dur, beyaz ya da beyaz. Hayır, değiştirmek istiyorum. Beyaz, beyaz. <laughs> tamam, sarı. Beyaz dedim, hayır. Sarı hayır, dedim, hayır. hayır. Hayır beyaz, dedim beyaz dedim. hayır beyaz dedim. Ağlama. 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 yaptım Ağlama. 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 Çek çek. Ağlama. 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 Evimiz abi bizim. <laughs> ya daha yeşilden baktı. Bu sefer bu ne? Mavi diyor. Mavi hiç gelmedi. ya. <laughs> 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 Neyse gelmiş ha. <laughs> Şimdi sadece son bir tane kaldı benim. Al. Şimdi yeşil diyeceğim başka bir renk çıkacak. Açayım ben. Ben server'a ben diğer hangi renkliycem Ben rengimi seçtim Hangi? YAYI BAKTIM SÖYLEDİM BAKTIM SÖYLEDİM Hayır baktım, hayır, söyledim, hayır, hayır, baktım, hayır hayır söyledim Hayır hayır Baktım İçinden yeşil mavi satılmış İçim atma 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 Hayır bak Sonuncu Ha benim olsun sensiz sayılmıyor Bismillah Ben renkler Beyaz Bakacağım. Bakacağım. Arkadaşlar ben 5'te 1 yaptım abim de sonuncusu. 5'te 0 yaptı bu. Şu an eğer bunu çekerse beraber bitiyor. Eğer biterse. Hadi hangi renk? Hangi renk dostum? Hangi renk? Dön şuradan kapat. Ben şundan tuttum beni. Söylemeyeceğim. tamam ben de şöyle kapatalım. Söyle rengini. Söyle rengini. Bak. Çekelim. Ya hayır. Hayır. Bak. Abi o sayılmadığı için yine çekiyorsun. Tamam. Söyle rengini, söyle rengini. Hmm. Söyle. <tık> Dur geldiğinde sen kaç. bak hangi renk olduğuna ben. <tık> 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 Ten renk. Yardım ben. Yeşil. No, no. <laughs>